Merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Bakalım bugün
The scent of prey.
Rengar oynuyoruz arkadaşlar. Karşımızda Nocturne var. Invade gidiyoruz. Burada birileri var mı? Yok. Gibi. Şuraya bir totem atalım. Aha, şurada bir Jinx.
The true hunter never rests.
Neyse, devam edelim biz. Top'ın flash yokmuş karşıya. Belki bir oraya bir gank deneyebiliriz öyle de arkadaşlar. Adamın Ghost teleport girmiş. Evet arkadaşlar, ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? Videoyu beğenirseniz sevinirim.
There is the hunter and the hunted.
Abone değilseniz abone olursunuz sevinirim. Bakalım arkadaşlar. Umarım güzel bir oyun olur diyorum sizlere. Karasat girdim bu arada. Sebebi ise bana güzel gelmeye başladı. Bir de buff yiyecekmiş galiba. Artık ürün kalmadı oyunda yani. Karasat giriyoruz ya. Ormana dönelim arkadaşlar.
Nothing will escape.
Şöyle etrafa bakalım.
Comfort breeds weakness.
Bir şeyler oluyor aşağıda. Arkadaşlar şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Bota koşacağım.
The killer's path.
Top kesti. Çok ilginç bir pathing yapıyorum şu an, farkındayım. Ama kill çıkaracağız abi. Evet.
I seek only the strongest.
Oh! Kara hasatı nasıl patladı gördünüz mü?
Every
Aa, Nocturne. Oo, bu arada Elo Diamond. Nocturne kardeş iyi deniyor ha.
easy prey.
Gayet güzel bir hareket oldu bu arada bu arkadaşlar.
My wall.
Gayet iyi oldu yani.
Don't trip.
Lesser creature.
Buraya yardım lazım ama. Okey. Bura var ya kesin totemli, biliyor musunuz? Net yani.
Whose head shall I take?
Şöyle Gromp'unu alabilir miyim acaba ya? Ha. Geliyorum.
Carve off a souvenir.
Git şuraya abi. Tamam. Adama yardım ettik. Gitmesine.
Strike when ready.
Buradaki almış bunları bu. Ne yapabilirim? O adama dive atabiliriz. Çok para var ama.
Catch their trail.
Güzel. Bunu da kestik arkadaşlar. Hemen base atalım. 2K yakın paramız oldu. Kara hasat nasıl patlıyor görüyorsunuz değil mi? Plöp diye patlıyor böyle. Aa, kalsaydık lan keşke.
Be made to fear.
Abo. Son anda gördüm onu ya. Kaçabilirsin. Ultin var. Ulti at. Tamam. Keserdik kalsaydım ya.
The scent of prey.
Neyse sorun yok ama. Ya son anda gördüm adamı yani.
Fast.
Elimi falan çekmiştim klavyeden, öyle diyeyim. Mağazaya bakarken.
Trip. Another piece for my collection.
Hemen seri seri XP alalım. 6 level olmaya bakalım. Nocturne'dan önce 6 level olmamız bizim için iyi olacak. Arkadaşlar.
There is the hunter and the hunted.
Hemen alt. Uf, bot da tam dive'lık gözüküyor ya. Şunları alacağım.
Let's see what they're made.
Turn burada, okey. Gel Malphite.
Tamam. Güzel. Bunları aldık. İyi oldu. Bot ölme abi. Double kill vereceksin. Çık çık. Ben karşı jungle'a gidiyorum ya.
Hunter never
Yani orayı baya kötü oynadı ya Lucian. Yani takım satmaya başladı. Bot lane'le mid acayip trollüyor abi. Adamın canı bayağı az. Güzel. Oğlum bayağı vuruyorum ha. Bayağı vuruyorum. Üf, onun da canı bayağı azmış.
strongest.
Neyse toparlayacağız. Bir şeyler olacak arkadaşlar. Malphite oynamam o kadar iyi değil ama adam o kadar şey veriyor ki bize. Kesmezsek olmaz yani adamı. La oğlum. <laughs> Lan o kadar tanklamana gerek yoktu lan. Biraz fazla tankladı ya. Neyse. Artık bota doğru gitme zamanı geldi. Şu itemi alalım.
Strike when ready.
Mid öldü. Ölmedi mi? What? Nasıl kaçtı lan? Yeni char neler yapıyor böyle?
Catch their trail.
Bu ne la? Abi ne oluyor ya? Bot lane de buradaymış. W bile basamadan öldüm stun'dan ya. Keserlerse güzel olur da.
Whose head shall I take?
Geliyorum.
Hadi Malphite gel oğlum. Ultin var. Şeyler yapabiliriz burada.
The scent of prey.
Malphite. Heh. Nihayet ayaklandın be brom ya.
Empty-handed. Their heads will adorn my
Okey. Oo, onun canı ne az lan öyle. Abi geliyorum. Ben onu görmedim. Bilsem devam ederdim bu arada.
A true hunter never rests.
Nocturne yukarıda zaten. Evet abi. Adam iyi attı ya ultiyi. Ama bizim Lucian çok troll abi ya. Oo, Lucian ne yapıyorsun sen ya? Lucian feci kötüsün ya.
Only the strongest.
Ya yok yani. Alacak mı? Aa, teleport. Hadi oğlum orayı alın lan. Hadi oğlum. Feci kötüler ya. Of, takım niye böyle abi? Bu arada bayağı iyi karasat kasmışız ha. 12 dakikada.
And the hunted.
Malphite hariç herkesin durumu bok gibi şu an yani. Ne yapacağız bilmiyorum.
Watch their trail.
Sal ejderi ya.
Easy prey. Don't trip. Whose head shall I take? Not so fast. Let's see what they're made of. Strike when ready.
Aha öldü. Ya abi nasıl ya? Q'ya bastım abi ya. Q'ya bastım ha, yemin edebilirim ya. Ya ne yapıyorsun abi sen ya? Bu ne oğlum? Hero falan deniyor bunlara.
Scent of prey.
Ne yapıyorsun oğlum? Bunlar sakat falan mısınız abi siz ya?
Another piece for my collection.
Gerçekten bayan takımlar ya.
Can be made to fear.
Walk the killer's path. Don't trip.
Jinx'e de alacağız. Jinx'i çıkaracağız. Başka çaremiz yok.
I seek only the strongest. Not so fast. A fitting prize. A true hunter never rests.
Güzel.
And the hunting. Leave only a trail.
Güzel ulti. Malphite ve Febron. Bunu da kes, bunu da kes.
Comfort breeds weakness.
Oh! O bola tutsa var ya. Çok hızlı. Kodumun hero'su.
Catch their trail.
Neyse ben base at. Direkt base at burada ya. Ejder'e yetişmemiz lazım. Bu arada bunu alacağım ben. Arkadaşlar çünkü Milio kardeş öldürtmeyecek bunları. Yanlış almazsak.
Whose head shall I take?
Abi Jinx yukarıda ya. Ne yapıyorsunuz?
Easy prey.
La oğlum gir gir, Jinx yukarıda lan.
Monsters can be.
Abi niye korkuyorsunuz ya? Anlamıyorum neden korktuklarını.
Nothing will escape.
Gel. Adam <laughs> ölmüyor abi. Bu ne böyle ya? Anti-heal bu yazalım da adamlara. Zırh abanmıyorlar ya. Ben ya da aynen bunu alalım.
I seek only the strongest.
<clears throat> Adamlar çok ayrı dolaşmaya başladı.
Slow down.
Bunu değerlendirmemiz lazım.
Their heads will adorn my wall. Easy prey. The scent of prey. A true hunter never rests. Lesser creature.
Of Malphite ya. Orada gelse var ya.
Off a souvenir.
Bu arada Nocturne'un ultisini W ile bozabiliyoruz arkadaşlar. Onun da haberini vereyim. Tabi bensiz girdi. Çık çık.
Upper breed. Don't trip.
Ah! Kara hasat alacaktım. Tamam çık abi, çık çık.
So fast.
Ulti yok. Flash'ım geliyor.
Another piece for my collection.
Kaçışa bak adamın ya.
Catch their trail. Easy prey. Let's fight. Strike when ready. There is the hunter and the hunted.
Ne oluyor abi ya? Aa güzel. Güzel. Lan öyle artık be. Bu neymiş böyle ya? 10 yıldır vuruyorum adama. 10 yıldır vuruyorum adama ya. Güzel güzel oldu bu. Bayağı iyi bir yerden girdik adamlara.
Monsters can't be made to fear.
Bu arada Malphite'e gitmem işe yaradı lan. Adam helal olsun. Bir şeyler yapıyor. Güzel ultiler atıyor yani. Bu arada Kara Hasat iyi ya. Oğlum buna geldik ama adamlar 3. ejderi veriyoruz.
Walk the killer's path.
Seri gitmemiz lazım. Şöyle yapalım. Hala zırhları yok. Bir şey de var. Lissandra'da da önemli değil. Ebedi alıp Jinx'i çıkarmaya bakalım. Güzel. Hadi bakalım.
I seek
Şuraya gir abi. Gir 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 direkt Malphite.
Let's see what they're made of.
Bana ulti atabilir ha adam.
Güzel. Ne oluyor lan? Güzel. Bir anda hızlanıyorum. Şu feci oluyor ya. Bayağı iyi. Oradaki milyonun flash'ı gördünüz mü? <laughs> Korkudan adam flash'ı atamadı. Oğlum Karasat bayağı iyi arkadaşlar ya bu arada. Kuleye vur la. Bunu kes. Güzel. Nasıl koşuyorum lan? Oğlum nasıl bir oyun dönüyor şu an ya? <laughs> Fena bir oyun oldu ha.
The law of three in my time of need.
Helal oğlum Malphite. Oğlum çok iyi. İzleyen herkese çok teşekkür ederim arkadaşlar. Güzel bir oyun oldu. Videoyu beğenip abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay.